on sekiz senelik emekliyim. Şurada poşet satıyorum.
Ha, hak istiyor, ne istiyor başka ablam? Hakkını verecek, hakkını.
Emekli aylıkları ne kadar olacak? Enflasyon oranlarının açıklanmasıyla emekliler iki bin yirmi beşte ne kadar zam alacağını merak ediyor.
Emekli ne yapılıyor? Hiçbir şey yapılmıyor ki anneciğim. Ne yapıyor? Emekli ne alıyor? Tatile gidemez, gezmeye gidemez.
AK Parti hükümeti yeni bir emeklilik düzenlemesi için çalışma başlattı.
Türkiye'nin emeklilikle ilgili en temel sorunu emekli maaşları değil, en temel sorunu kayıt dışı istihdam.
İktidar emeklilik sistemi tartışmalarının düğmesine bastı. HAK-İŞ Konfederasyonu'ndan emeklinin sorunlarına çözüm önerisi geldi.
En kısa zamanda ve en geniş katılımlı bir Sosyal Güvenlik Şurası'nın düzenlenmesi de bizim temel önerilerimizden.
HAK-İŞ Genel Başkanı Mahmut Aslan, emekli olmadan çalışmaya devam eden insanlar ne kadar fazla sistemde kalırsa o kadar fazla maaş almalı dedi.
Bizim düzenleme talebimiz şu: sistemde kalan, yani emekli olmadan çalışmaya devam eden insanlar ne kadar fazla sistemde kalırsa o kadar fazla maaş alır. Daha fazla prim ödeyip daha az maaş almak, bu gerçekten doğru bir tutum değil. Bundan vazgeçilmeli.
Emekli sayısının on altı milyona ulaştığını belirten Aslan, sosyal güvenlik sisteminin yeniden masaya yatırılmasını istedi.
Aslında büyük fotoğrafta Türkiye sosyal güvenlik sistemini yeniden masaya yatırmalı ve çağdaş bir sosyal güvenlik sistemini nasıl oluşturacağız konusunda yeniden çalışmaya başlamalı. Oturup beraber çalışmaya davet ediyoruz. Hem hükümetimizi, aynı zamanda hem parlamentomuzu.